Of.
Lan.
Bak.
Arkadaşlar sakin.
Bir şey vardır diyorum. Mal gibi koşturuyor hala. Önünde çark dönüyor hayvan gibi. Çark dönüyor hala koşturuyor.
Kim o ya?
Zincire dokununca oluyormuş dedi. Burada bir bokluk vardır, dur bir.
Still here.
Kesin düşüyordur amına koyayım taşlar.
Than I anticipated. But don't harbor any
Aha.
Arkaya bakarak.
illusions.
Lan.
Bak.
Arkadaşlar sakin.
Bir şey vardır diyorum. Mal gibi koşturuyor hala. Önünde çark dönüyor hayvan gibi. Çark dönüyor hala koşturuyor.
Kim o ya?
Kim düştü o ya?
Starts now.
Kim o ya?
Good luck.
Bir görelim ne oluyor tam olarak sistem.
Bekle Furkan, zıplama.
Lazerler var.
Abi karşıya zıplayacağız.
Oha.
Karşıdan karşıya zıplayacağız herhalde.
Buna zıplayacağız sonra ay. Tamam. Hadi buna önümüzden çıkalım hadi. Gelsen Furkan.
Buna mı?
Herhalde. Olduğun yerde zıpla.
Furkan tekrar etsene yavrum.
Ne oldu?
Ben şey yapmadım bu arada. Ben çarpmadım devam et.
Tam sen değdin demiyorum da niye? Aa, nereye düştük lan? Tekrar edebiliyor mu Furkan? Belki alır lan, boş boşuna o kadar yol gitmiyor. Bir de daha geriye atıyormuş.
Ben abi tekrar başlatmak istemiyorum.
Sınırı mı var onun?
Ben bir saniye derken satladınız mı?
Abi 1, 2, 3.
2, 3. Yok, bu sefer ben zıpladım ama değdim, benden değdim.
Durun durun.
Demire takıldı.
Yok burası tam.
İç içe gelelim. Gel iç içe.
Dede.
Ortada dur Furkan.
Dur dur bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim, bir şey deneyeceğim. Durun bir şey deneyeceğim. Çıkma.
Furkan deneyeceğin şeye sokuştur.
Tamam dur.
Ya oradan atlayıp daha ileri güzel bir yere gidebilir miyim düşüncesi geldi. Aşağı attım.
Bence iç içe duralım, aynı anda zıplayalım.
Bir şey durmayalım yani sıra. Atlayamayana meydan da.
Atlıyorum oğlum ben. Önüme gelince atlıyorum ama gitmiyor yani.
Abi.
Biraz daha yakınlaşayım öyle atlayayım, tamam. Benden oluyor da.
Gene WASD'yi kaç. Dur. Burak abi seni sallandırıp yapak.
Olduğum yerde zıplıyorum. İleri doğru zıplayayım bari. Olduğum yerde
Abi seni
Abi.
zıplıyorum, takip ediyor.
sallandırak.
Hayır hayır.
Seni sallandırak abi.
İleri falan yap ya.
Seni sallandırak.
İleri yap. Zıpladıktan sonra sağa bas abi.
Abi seni sallandırak.
Ya kes.
Atla abi.
Hayır.
Ya Furkan salaksın ya. Öf olur böyle amına koyayım. Yaptık işte, hadi yapacağız işte, hadi bırak. Şş. Of.
Ağlayınca arabaya düştüm.
E amına koyayım ne?
Abi real mi ama ya?
Ama yapıyorum oğlum, ne yapayım?
Abi atla aşağı, aramızdasın ya sen dert etmezsin hadi.
Saf mısın oğlum sen?
Atla.
Gerdiriyor. Saf mısın sen? Olur mu öyle bir şey? Mantık ya. Hadi yapma. Hayır öyle bir şey yok. Zıplayacağız hepimiz.
Atla bir
Furkan atlamıyorum amına koyayım. Hadi ya. Böyle yapacağız. Başka yolu yok. Şuna mı? Sağdaki.
Aa bak onu görmedim ben.
Nereye gideceğiz? Şuna. Geliyor.
İlerideki.
Şuradan. Aha. Demire çarptım. Çek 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 çek.
bırak asılsın asılsın bırak.
Geleceğim şimdi asılmansın ha. Şuraya atlayacağız.
Sakin sakin.
Dikkat.
Sakin.
<laughs> Sakin deyip kendi düştü.
<laughs>
<laughs> Hadi Furkan çekersin sen bizi. Zıplama oradan sakın. Dur ben de çıkıyorum.
Abi beni çekin.
Çok zeki olduğum için sola atladım. Zincir tahtayı tuttu. Ben de seni çektim abi o vesileyle. Sen niye atladın
Vallahi.
Abi beni çeksenize.
abi?
Ben piç miyim?
Yanlış tarafa atla.
Be.
<laughs> Ya ben...
Adam
Şu delikten geçecek, şu delikten geçecek.
geç amına koyayım.
Deliğini sikeyim Furkan.
Al geçtik, hadi başlat.
Gel gel gel. Kalenin dışına çıkacağız.
Ya bak bir iptal edecek, başlatamayacağız. Söveceğim o zaman, başlat.
Ben kısa yol biliyorum. Ben kısa yol biliyorum. Ben kısa yol biliyorum.
Başlat.
Dur. Aa bu tarafa çek.
Hadi.
Tövbe estağfurullah, ben oynamam. Ben gittim arkadaş.
Dur.
Abi çeksene şu arkadaşı.
Çek, geliyor geliyor.
Arkadaş mı olduk abi?
Ne diyeyim, belasını sikeyim mi diyeyim?
Sen beni çek Uğurcan. Ben onu çekeyim diyecektim de yok. Furkan böyle şey, aman Uğurcan, biri düştüğünde sen çekersen,
Abi çektim de ondan sonra...
Arkanı dön, E'ye bas.
ha sen çekersen ben de onu çekebilirim.
E'ye bas.
Eğer sen beni çekmezsen Furkan otomatikman beni aşağı çekiyor.
Abi ben 40 kilo bir şeyim, yaşlı adamım ya. Çekemiyorsanız bir çekecek.
Oğlum. Tövbe estağfurullah ya.
Dur abi sakin. Al seni aldım. Haydi abi. Abi niye atladı?
Yapamadım, yapamadım.
Başaramadım abi.
Başaramadım abi. Şey anladım.
Şurada durun ikiniz.
Direğe taktıracaksın. Sallanarak kayacağız. Uğurcan sola atla. Sola boşluğa atla.
Abi şurada dur.
Sen sağa atla, sen sağa atla. Tamam.
Güzel yapabildik. Bir şey yapacağımıza inanmadım. Ay! Tuttum tuttum. Tuttum abi, durun bir çekme.
Tamam çekmiyorum oğlum, ben zıplıyorum şeye.
Abi götümde zinciri çektim ben ya. Hassasiyet aldım sen.
Bir dakika, nereye? Ha şuraya, taşa doğru gel böyle. 1, 2, 3. Kendinizi taşa ayarlayın.
250 lirayla geçerli ona göre.
Tamam Furkan. Tamam canım. Nereye acaba? Şu karşıya mı?
Bura.
Niye?
Benim evde hala can. Ne yap?
Burada çektirmeyin birbirinizi, bak yanarız ha.
<laughs>
Of.
Abi acelem var.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Ya İkimiz bekliyoruz, bir anda baktım birisi yok.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar lütfen ya.
Burada ortada ben olmam lazım ya. Bir dahakine başka biriniz abi.
Evet evet. Ortada olmak kadar yarrak bir şey yok.
Arkadaşlar.
Atla. Geri zekalı. Düz çok yürüyor da amına koyayım, geri geri atlıyor ya. Sikik.
<laughs>
Bir de gülüyor ya.
Atmır ya.
Abi ben size şort çıksın diye uğraşıyorum.
<laughs> Ya uf.
Gideceğim şortunu.
Ağlayacağım ben.
Düz atla.
Kimin şortları?
Yeni benden oldu bu sefer. Yeni haritada çıksın şort.
<laughs> Allah'ım ya. Oh. Ya Rabbi, ya Rabbi.
Tamam abi, bir düşen herkese bir 2000 lira ateşliyor o zaman.
Kim?
Düşen.
Niye atmır? Zamanında senin yüzünden düştüklerimizde niye ateşlemedik? Bekle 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 bekle. Ne kadar da bir gelip gidiyor ona bakalım. İçinden mi geçiyor onun?
1, 2.
5.
Abi.
Oha, içinden geçiyor. Bizim sürekli zıpla. Ya dur!
<laughs>
5 dedim abi, 5 dedim.
Salak ya. Vallahi salak.
Abi başa geçelim, ondan sonra duralım.
Oğlum oraya da değmiyor mu? Değiyor ucuna.
Hayır abi değmiyor.
Tam da bir şey söyleyeyim. Hareket etmeyen bir şeyin orada duruyoruz. Ne gerek var yani? Dursan ne olacak burada? Battı mı? Amına koyacağım ya.
Alo.
Oo.
Alo.
Duyuyoruz duyuyoruz.
Geçti atlayacağınız abi.
Geliyor geliyor siz. Bu sefer benden oldu, kusura bakmayın.
Kimdeydi lan? Tamam. Yine Furkan yüzünden asılı kaldı.
Abi niye <laughs> ne yapıyorsunuz?
Furkan da atlamadı.
Furkan resetlesene yavrum, sikeceğim mikrofonunu canımın içi.
Niye duruyorsun amına koyayım? Dümdüz yol ak git ya.
Abi.
Niye duruyorsun, arkadan çekiyorsun?
<chuckles>
Mal.
Ya tam yürüyorum amına koyayım, yürüyor diye yürüyorum. Duruyor tak diye. Sonra yarrak gibi koşmaya başlıyor bir anda, önüme geçiyor. Amına koyayım deyip ip gibi yürüyeceğiz ya. Ben ortadayım işte, yürü. Gel arkadan. Tamam yürü. Çıktın mı? Geç arkama gel, yürü hadi. İnsan gibi 1 2 3 diye sayar mısın Furkancığım? Ona göre atlayayım kardeşim.
Ya.
Mikrofonun mu gitti? He? Gitti amına koyayım
1.
Alo.
mikrofon. <laughs> Heh, geliyor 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 geliyor.
Heh. Alo. 5 dediğimde atlıyoruz.
Geliyor Furkan.
Hayır, niye 5 amına koyayım? 1 2 3.
9, 4,
Bu çocuk sivri zekalı.
1, 9, 4, 5.
Senin ben amına koyayım var ya, harbi amına koyayım ben senin.
Abi 5.
<laughs>
Sen arkada dur lan.
5, 5.
Siktir git. Ne zaman 5 diyeceği belli değil yarak, atla. Manyak mıdır nedir, ruh hastası ya.
Abi saymayı da bilmiyorsunuz ya.
Siktir git. Yürü.
4 tane sayı
Senin
Ya sus sus
söylüyorum. Ondan sonra
matematik hocasını siksinler Furkan.
sus yürü sadece, sus yürü.
5 diyorum.
Hay amına koyayım, yürü sadece diyorum, sus.
Ne oldu?
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!